Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgan ve bu video sizlere yeni gelecek olan üç farklı hextech Orb'u, hextech kutusu versiyonu, böyle hextech küresi daha doğrusu. Bunlardan bahsedeceğim ve bunları açacağız. Aynı zamanda bir de görev, iki çeşit görev anahtarımız var. Biri ucuz, biri daha pahalı olacak şekilde. Bu hextech kutularını biraz daha çeşitlendirmeye başladılar artık. Lan ne çok sinek girmiş içeriye. Ee, <laughs> hextech şeyinde bu sefer Good Orb, Great Orb, Mega Orb, yani güzel ya da iyi orb, iyi küre, daha iyi küre ya da e, muazzam <laughs> küre falan, bu da mega küre. Bunlar içinden neler çıkıyor söyleyeyim. Good Orb içinden üç şey çıkabiliyor. Şampiyon şeysi, şardı, şampiyon kağıdı, e, Summoner Icon çıkabiliyor veya totem kağıdı çıkabiliyor. Ve aynı zamanda hani bu, bu üçünden birisi garanti çıkıyor. Aynı zamanda içinden bir tane daha Good Orb çıkabiliyor veya bir Gemstone çıkabiliyor. Yani o şeyden mor şey, onun o, Türkçesini yine unuttum ya. Ee, ya da Hextech Eni kağıdı çıkabiliyor. Great Orb'da Dreadnova Darius'a dönüşüyor. Ayrıca burada yukarıdaki çıkabilecek şeyler sadece bire düşüyor. O da kostüm kağıdı olarak değişiyor. Altında yine Gemstone ve Great Orb çıkma şansı var. En güzeline geliyoruz. Mega Orb'da en güzel, aslında en güzel değil. Şundan dolayı en güzel değil. Legacy kostüm. Hani şu an satılmayan bir kostümün kağıdı çıkıyor bundan yalnızca. Ve iki Gemstone, Mega Orb veya yeni Lancer Zero Hecarim, en yeni He- Hecarim kostümünün çıkma şansı var. Tabii ki en düşük şans bundadır yüksek ihtimalle. Bu mini Dungeon Pass'i aldığınızda Arcade Poro totemini alıyorsunuz ve aynı zamanda size görevler falan geliyor sanırım. Dungeon Pass iki bin altı yüz R P'ye alınıyor. Arcade Poro, Arcade Poro totemi, Arcade Poro ikonu, Gemstone, dört tane Great Orb veriyor ve aynı zamanda Dungeon Pass'i almış oluyorsunuz. İstiyorsanız bunu bir alalım. Bize görevler yüklenecek diye ben düşünüyorum. Hani ee, başka ne olabilir? Bunu, buna bakmak lazım. Şimdi asıl olaylara gelelim. on Mega Orb artı bonus orb alacağız. iki bin dokuz yüz elli R P abi bunun fiyatı. Diğerinin fiyatı iki bin beş yüz, öbürü de bin beş yüz R P. Hani bana sorarsanız şunu almak, Good Orb almak bayağı mantıksız. Sadece artık yüz elli R P'niz falan varsa. Çünkü kostüm çıkmıyor bile abi içinden, şampiyon falan çıkıyor. Altında bir ihtimal hani Hextech yeni falan çıkartmaya çalışıyorsanız o da ne gerek var. üç bin R P şundan alalım. Bundan kaç tane alabileceğimi bilmiyorum. Buna sınır koyuyorlar biliyorsunuz. Bundan iki tane alabildik mi? Bundan iki tane alabildik. iki tane de şundan alalım. Onar tane. on tane de Good Orb alacağım abi. E, al abicim, on tane daha Great Orb al. on tane de Good Orb alalım ve yolumuza bakalım.
İsterseniz de şu Mega Orb'dan bir tane daha almak istiyorum ya. Sınıra gelene kadar alalım mı? Sınıra gelene kadar almayalım. İyice suyu çıkmasın yani. Bundan üç tane, bundan iki tane, bundan da bir tane almış mı olduk? Öyle bir şey olduk. Evet, şimdi Mega Orb. Mega Orb'dan on tane açarak başlayalım isterseniz. Ben nasıl bir hani e, düşme şeysi var, neler düşüyor, neler ediyor ona bir bakacağım. on iki tane eşya düştü. on tane küreden bir tanesi Mega küre. Guerrilla Tristana, Road Warrior, Miss Fortune hep eski kostümler. Hep şu an satışta olmayan kostümler çıkıyor. Tabi bu satışta olmayan kostümlerde çok güzel kostümler de var. Berbat, birbirinden kötü kostümler de var. Yani bunların çoğu kötü yani <laughs> gerçekten çok kötü ama iki tane gemstone düşürdük mesela. Bu da hiç fena değil diyebiliriz. on tane daha açalım isterseniz. Ondan sonra diğerlerini açacağım. Ondan sonra bunlara geri döneceğim. Şu onlu açma özelliği güzel ya. Çünkü iki tane Unmasked Key. Bundan iki tane çıkmış. Sanırım ya, başında iki yazmasının başka bir böyle bir şeye ilk defa denk geliyorum. Kingpin Twitch fena değil mesela. Nox Envy gayet kötü. Mundoverse güzel. Sailor Gangplank kişiden kişiye göre değişir. Red Baron Corki çok güzel kostüm mesela, tamam mı? Ama bazıları Dragon Knight Mordekaiser bayağı leş, acı leş. altı tane de gemstone çıktı abi. Bu sefer biraz daha şanslıydık hani. Şu an ben bunlara gerçek para vermediğim için daha az e, endişeleniyorum bunları açarken ama gerçek para verdiğimizde on küre açtığımızda o on küreden altı tane bize bu gemstone'dan gelmiş olması gayet güzel bir geri dönüş. Bunların içinden bu arada şey de çıkabiliyor. Dediğim gibi bundan Lancer Zero Hecarim, bundan Dreadnova Darius, bundan da Hextech Annie çıkabiliyor. İçinden kağıt şeklinde. Ay ben bundan açtım yine yanlışlıkla ya. Aslında şu orta boydan açacaktım da. Bir tane hep Mega Orb bir tane geldi bu arada şu ana kadar. Kingpin Twitch. İki tane Müzson'a gelmiş. Marble Malphite, Alien Invader, Heimerdinger fena değil. Yine aynı Mordekaiser. Fiddle Timbers güzel kostüm bu arada. Bu baya berbat, aşırı leş. dört tane de Gemstone. Ö İlkinden iki tane geldi onludan. İkinciden altı tane geldi. Üçüncüden de dört tane geldi. Toplamda on iki tane Gemstone. otuz tane şundana, otuz tanesi dokuz bin R P'ye denk geliyor. Bu da yüz elli T L'ye falan denk geliyor. on iki tane yüz elli T L'ye falan şeyi çıkartıyorsunuz. Hextech kostümü. Yaklaşık biraz da şanslı olmanız lazım tabi. Bundan yalnızca kostüm kağıdı çıkıyor. Ama yeni kostümler çıkıyor yalnızca. Şampiyon çıkamıyor abi. Bu tam fiyat performans bu. Bunun on tanesi iki bin beş yüz R P. Daha doğrusu on bir tanesi iki bin beş yüz R P'ye. Aa, bundan Legacy de çıkabiliyormuş. Tamam. Yalnızca kostüm çıkıyor ama yeni kostümlerde mi çıkabiliyor? Aynen. Inferno Nasus geldi mesela. Gayet güzel.
Kaç tane? Bir tane de gemstone geldi. Bunda biraz daha şanssız mıydık yoksa şey de diyebiliriz. Aç abicim, bir on tane daha aç. Sonra şu kötüden açalım. En kötüsünden açalım. İki tane geldi yanında hediye. Queen of Diamonds, Syndra, Warrior Princess'i, Big Bad Warwick, Marauder Ashe, Nightmare Tryndamere güzel kostüm. Sandstorm Ekko yine gayet güzel. Officer Vi fena değil. Prehistoric Cho'Gath ben çok seviyorum. Bu, bu bayağı güzel. En güzel Jarvan kostümlerinden bir tanesi. Hiç gemstone çıkmadı mesela. Bunda gemstone daha az çıkıyor ya da böyle de denebilir. on tane de en kötüsünden açacağız şimdi. Bundan kostüm çıkmıyor abi. Ne oldu? Kra ne oldu lan? Crafting failed. Aa, on taneyi otomatik direkt olarak açtı. Dur. on tane daha alayım ya. Hevesim, hevesimi kırmayın lan. Oyun. Oyun hevesimi kırmasın. Gel buraya. on tane daha satın almama izin vermezse söverim. Verdi, tamam. Hatta var ya, ben şuna ben şuna doyamadım abi. Bundan on tane daha açacağım. Bu arada yeni görev gelmiş sanıyorum ki. Gelmemiş. Tamam. Şu Dungeon Pass'ten dolayı geldi mi gelmedi mi diye düşünmüştüm. Gelmemiş henüz. Bundan al lan, al bir on tane. Şunu şunu açması ne kadar eğlenceli ya. Sarı sarı orb iki bin dokuz yüz elli R P, altı bin dört yüz elli R P yüz T L dersek yani şu elli T L falan yaklaşık olarak. Biraz yüksek fiyat ama kostümlerin fiyatı da yüksek yani, ondan dolayı ben bir daha oyunu kapatıp açayım bu arada. Evet, oyunu yeniden açtım. Dediğim gibi zaten diğer her şeyin de fiyatı yüksek olduğundan dolayı eğer almak istiyorsanız bu kar ettiriyor gibi. Mesela şu on taneden kar edeceğiz mi? on tane çıktı. Muhtemelen etmeyeceğiz. Prom Queen en iyi kötü kötü. Prom Queen bu arada şey sanırım. Yok değil değil tamam. Legendary mi diyecektim. Kötü. Fena değil, ben seviyorum ama ucuz, kötü. Güzel. Güzel. Ben bence gayet iyi. Hextech Galio o kadar da değil. Rune War Renekton. Bundan zarar ettik mesela. Neden? Hiç gemstone çıkmadı abi içinden. Yalnızca bir tane bonus, bir mega orb daha çıktı. Bir on tane daha açalım bakalım zarar mı kar mı edeceğiz. Bunda on iki tane gözüküyor bak şurası. Bundan daha çok şey gelmiş. Red Riding yeni yine fena değil. Prom Queen'e niye bir daha gelip gelip Matador aynılarını veriyor ya. Kötü kötü. Fena değil ya. Komik kostüm ama değerli değil. Yine fena değil. Baron Von kötü. Blacksmith Poppy. Kaç tane gemstone gelecek? İki tane geldi. Çok kötü <laughs> abi. Bayağı berbat. İlk açtıklarımız çok güzellerdi. Şunlar çok kötü denk geldi. Neden böyle oldu bilmiyorum. Şu normal orb'dan hiç açmamıştık ya. Açtık da otomatik açıldı. Göremedik yani. Bir de böyle bir onluya bakalım.
Good Orb bir tane çıktı. Nar. Bundan bak şampiyon geliyor. Şampiyon ihtiyacınız varsa mesela bunun fiyatı da çok ucuz abi. Bunu on tanesi on bir tanesi bin beş yüz R P'ye alabiliyorsunuz. Ve hani burada şampiyon çıkması aslında her zaman kötü bir şey değil. Gidip ikonda çıkabiliyor yani. Bu ne güzel ikonmuş lan. doksanda mavi öz çıktı. Hani şampiyon ihtiyacınız varsa eğer, eksiğiniz varsa şampiyonlarda, mesela otuz tane şampiyonunuz var diyelim. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bunu deneyebilirsiniz. İçinden çıkan şampiyonları da hesabınıza eklersiniz ve daha güzel şeyler de çıkabiliyor. Ucuz yani. Ama kostüm çıkmıyor bundan. Bu bir o, o yanı eksi yani, büyük bir eksi. O da fiyatının ucuz olmasının sebebi sanırım. Şuraya bir daha bakalım. Güzel bir kostüm gelecek mi hiç? Gerçekten güzel bir kostüm, değerli bir kostüm. Yok abi. Hiç yani gel, arada geçen kostümlerde güzelleri vardı ama gerçekten değerli bir şey gelmedi. Buradan ne abi? Battle Boss Baron Icon with Event Emote. Aa şey, C T R L altı geliyor yeni. Güzel. Bu arcade haritasıyla birlikte sanırım gelecek buraya. Ee, bunu kafamıza taktığımızda oyun içinde C T R L altıda vululu vululu diye oynar galiba. Dur bir deneyelim hatta onu. Geldi mi? Şu mu? Bu mu acaba o? Bu değil o. Şunu, bunu istiyorum ben. Bundan iki tane satın aldırttı bana oyun. Hesaba yüklemedi yalnız. Ben bir daha bir oyunu kapatıp açayım mı? Bakayım yüklendiyse oyun içinde bakmak istiyorum çünkü ona. Bakalım oyunumuz açılıyor şu anda. Authenticating diyor. Hadi. Haydi onu authenticate'le koçum. Hadi. Hadi yavrum, gelmiş mi ikon? Hayır abi, gelmemiş. <laughs> Yani ne zaman gelecek, nasıl yükleniyor bilmiyorum ama bu arada şu ikon çok güzel. Ben çok <laughs> beğendim. Nedense sekiz bit mi deniyor buna? Pora yapmışlar. Hoşuma gitti. Yalnız sandıklarla alakalı konuşmamız gerekirse e, bu başta gerçekten sağlam kar ettirdi ilk açtığımızda, sonraki açtıklarımızda gerçekten sağlam zarar ettirdi. Bayağı şans, ağır şans işi, şansınızı denemek istiyorsanız diyelim. Bu orta halli. Hani bundan çok zarar etmezsiniz diyebilirim. Çıkan şeyler de fena değildi. Ama e, bu gemstone kasıyorsanız eğer bunu almanızı çok önermem. Bundan bir tane çıkıyor çünkü eğer çıkarsa bundan iki tane çıkıyor ve arasındaki fiyat farkı çok düşük şu ikisinin. Eğer dediğim gibi şampiyon eksiğiniz de varsa bunu deneyebilirsiniz. Ama şampiyon değil de kostüm odaklı açacaksanız Good Orb'a hiç bulaşmayın. Çıkmıyor çünkü içinden. Exclusive Hextech Ward Skin. Var, Hextech Ward alan var mı acaba ya? Evet, e, isterseniz videonun da burada sonuna gelelim. Yorumlarınızı merak ediyorum aşağıda. Sizce nasıl olmuş bu sistem? Neler ya-, yani yorumlarınız nelerdir? Aşağıda yazabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Yeniden izlediğiniz için, beğendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu beğenip bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.